Hepinize merhaba arkadaşlar, Sinan Gaming yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomda e, sizlere Minecraft'ta nasıl Cape modunu kurabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Advanced Cape modu e, çok güzel bir mod. E, istediğiniz cape'ini e, koyabiliyorsunuz arkanıza, çok basit bir şekilde e, kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için e, önce açıklama kısmında verdiğim e, Minecraft Forge modu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Forge mod. E, linkini verdiğim adrese girin. Buradan bir yedi onu seçin. bir yedi on için arkadaşlar bu anlattığım. Buradan e, installer, ikisinden birini fark etmez seçin, tıklayın ve indirin arkadaşlar. Böyle bir siteye yönlendirecek sizi. E, birazcık bekliyoruz. Skip diyoruz, geçiyoruz ve gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Ve tamam. Şimdi arkadaşlar bu e, gelen kurulum dosyasını kuruyoruz arkadaşlar. E, Optifine ile birleşik olduğu için arkadaşlar mod kasmayacaktır. Buradan direkt e, Minecraft'ın seçili olduğuna emin olun ve OK deyin. Gördüğünüz gibi böyle bir successful diye geldi arkadaşlar. Bitti şimdi arkadaşlar, böyle de bir şey geldi. E, bunları silebiliriz. Şimdi arkadaşlar başlatma bölümüne gelip yüz appdata yüz yazıyoruz ee, ve buradan Minecraft dosyasına giriyoruz. Burada e, mod diye bir klasör olacak arkadaşlar. Açıklama kısmında verdiğim e, modu indirin. Böyle bir rar arkadaşlar. Bunun tamamını böyle seçip tamamını arkadaşlar sürükleyin. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey Minecraft'ı açmak. Hemen şuradan e, açayım arkadaşlar Minecraft'ı. bir yedi on için geçerli arkadaşlar bu sürüm, bunu da söyleyeyim. Optifine, bunu Forge'ye getiriyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Tıklıyoruz ve e, burayı da bir yedi on seçili olduğuna emin olun. Play diyoruz arkadaşlar. E, bakalım olmuş mu? İstediğimiz cape'imizi de koyabiliyoruz. Siteni e, yani U R L'sini koyuyoruz arkadaşlar cape'imizin ve oluyor. Hemen göstereceğim bunu da. Şöyle bir tam ekran yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Forge Mod. Tamamdır. Gördüğünüz gibi mod diye bir şey geldi. Kenarlarda da bir şeyler yazıyor. Şimdi hemen şöyle e, bir tane gireyim arkadaşlar. Rastgele bir yere.
Ee, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sizde beyaz bir cape olacaktır. Ee, Optifine geçerli ve e, kasma yok. Gördüğünüz gibi bende Türk bayrağı. Şimdi arkadaşlar C'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar hızlı resim. Şimdi arkadaşlar istediğiniz cape'i nasıl yapabilirsiniz, bunun şeylerine bunu söyleyeceğim. Öncelikle e, altmış dört çarpı altmış dört e, olursa hiçbir sorun çıkmayacaktır. altmış dört çarpı otuz iki pardon arkadaşlar altmış dört çarpı otuz iki e, buraya cape yazarsanız çıkacaktır. Başka sitelerden de bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle cape'ler var arkadaşlar. Bunlardan herhangi birine tıklıyoruz. Ee, istediğimizi işte sonra mesela bunu e, farklı kaydedelim masa üstüne. Sonra da arkadaşlar altmış dört çarpı otuz ikilik e, cape'imizi hızlı resime upload ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle direkt yükleyeyim ve bunun U R L'sini, en alttaki U R L'sini kopyalıyoruz ve burada C'ye basıp bunun yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi op cape'imiz off cape'imiz geldi arkadaşlar. Bu kadar basit e, ve Optifine falan her şey geçerli. Hiçbir kasma da yok arkadaşlar. İstediğiniz cape'i de bu şekilde yükleyebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım yararlı olabilmişimdir. Ee, işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz izlediğiniz ilk videomsa da kanalıma abone olabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.